Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün T D M taktikleri ile ilgili bir video çekiyoruz arkadaşlar. Joystick nasıl yapılır, nerede eğilip kalkılmalı, nerede pik atılmalı, ince pik nasıl atılır gibi sorularınızı cevaplarını bulacağınız bir video arkadaşlar. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi T D M taktik videosu çekiyoruz. Nasıl eğim, yani nasıl eğil kalk yapılır, hangi konumda, sonra joystick'imizi nasıl yapmalıyız vesaire, kaymalı kaymasız taktikleri anlatacağım. Bugünkü videomuz kaymasız bu arada.
Team match, let's go.
Eğil kalk nasıl yapılır ve joystick nasıl yapılırla ilgili olduğu için kaymasız bir şekilde anlatacağım bu videoyu. Öyle karşımızda da Floz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar R S'ler easy bir şekilde gidiyor böyle. Ama tabi tablet avantajı, canımız az. Geri çıkalım hemen. Burada bu şekilde ince pik atabilirsiniz. Sonra canınızı dolduracaksınız. Yani duvar beklemek değil bu. Yine bir ince pik.
The blue team has scored for the first time!
Bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Cover me!
Şimdi bir ince pik göstereceğim. Hemen duvara çöküyoruz.
Reloading!
Çok ince olmasa da şu anki yaptığımız pik
Expired!
yine yeterince ince pik diyebiliriz. Sonra arkadaşlar hani T D M öyle eğlencesine attığınız V S'lerde vesaire. Eğer solda bir kill aldıysanız sağa geçeceksiniz. Her zaman bu taktik tutar. Hemen şuradan geçtim. Yine bir ince pik denemesi.
Target down!
Güzel bir şekilde H S hayat kurtarır. Yeleğimiz gitti bu arada.
Cover me!
Bayağı bir yıprandık. Soldan gelecek diye tahmin ediyorum.
Killed!
Yine ince pikle rahat bir şekilde alabildik. Bu şekilde yani arkadaşlar ince pik atacaksınız. Joystick kullanacaksınız. Ve <laughs> ölmeyeceksiniz böyle. Benim gibi. Kaymaya falan çalıştım. Unuttum kaymaz V S olduğunu, o kadar ondan gösterdim. Duvar bekliyorum ama neyse gideyim öleyim. Yine bayağı yüz beş vurduk. on beş canı falan kaldı. Güzel yani bu şekilde arkadaşlar. Eğilip kalkma yani önermeyen arkadaşlar joystick yapın falan diyorlar. Ben eğil kalkı kesinlikle öneriyorum bu arada. Uzak mesafede eğiminiz toparlıyor. Bana göre kullanmanız iyi olur.
Nice shot!
Bu arada ucuz kurtulduk diyebiliriz. Az daha ölüyorduk. Yine şuradan bir ince pik atacağım. Uuu, ben çok vurdum da o da çok vurdu.
Cover me! Reloading!
Böyle yıpratabilirsiniz arkadaşlar.
Cover me!
Yavaş yavaş. Sonra en son
Expired!
bitirişi yaparsınız bu şekilde.
Reloading!
Güzel güzel oynayabilirsiniz. Hemen şurada durduk. Gördük adamımızı. Birazcık ses verdik. Joystick diye. Çok güzel E S'ye gitti. İkinci deneme yapıyoruz. İlerliyoruz. Hopluyoruz. Aceleye gerek yok. Biz öndeyiz zaten. Bu arada oraya ne zaman kaydı hiçbir fikrim yok. Konuştuğumdan dolayı ses kasamıyorum. Hani size anlatmaya çalışıyorum aynı zamanda. Ondan dolayı.
Target down!
Yine güzel bir şekilde E S'mizi vurduk.
Cover me!
Böyle.
Reloading!
Şimdi yeniden bir ince pik denemesi göstereceğim. Bu bayağı bir ince pik değil ama.
Cover me!
Hemen sola geçeyim. Ölmezsem eğer. Aynen. Bu taraftan size bir
Reloading! No mercy!
<laughs> kanser ede ede alabilirsiniz bu şekilde.
Cover me! Reloading!
Oy, öldük. Bunu yanlışlıkla yaptık. Güzel. Evet, anlamış olmanız gerekiyor arkadaşlar. İnce pik ve eğil kalkı anlamaz olması gerekiyor. Anlamış olmanız gerekiyor. Bir kere daha eğil kalk taktiğini gösteriyorum. Eğiminiz adamın kafasında.
Enemy down!
Eğil kalk sağ sol. Eğil kalk sağ sol. Yaptığınızda orta mesafenin üstünde bir düzeye, yani dürbün açmadan sıkıyorsanız bence joystick'ten daha iyi. Bir de joystick deneyelim. Bu arada joystick çok az kullandığım bir taktik. Ondan dolayı tam verimli kullanamayabilirim.
Expired!
Joystick de bu şekilde arkadaşlar. Hani eğiminiz dümdüz tutuyorsunuz ve sağ sol yapıp H S'ye götürmeye çalışıyoruz. Yeniden dönüyorum. Doğuş koruması var. Yeniden gittim. Bayağı bir can azaldı. Hani bana baksın da bir joystick taktiğini göstereyim. Neyse, bunu bir kere daha alalım.
Target down!
Bir kere sonrasında göstereyim.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bu arada hani joystick'i arkadaşlar eğer adamın arkası falan dönükse yapmanızı önermiyorum. Direkt birebirdeyken yapın yapacaksanız. Bu şekilde yapabilirsiniz joystick'inizi.
Clear!
Bu arada Semsar Triad oynamıyor, taktik videosu olduğundan dolayı hani ben size nasıl anlatabilirsem o oynayışta bir oynayış sergiliyor.
Reloading!
Yine joystick yapıyoruz ve kör oluyoruz.
Killing spree for the blue team!
Böyle. Dediğim gibi Semizar hani şu an V S değil arkadaşlar, taktik videosu olduğu için kesinlikle birbirimize hani Şaka yani dostça bile V S değil bu arkadaşlar. Sadece şey, size anlatmaya çalışıyoruz nasıl joystick yapılır. Bu güzel bir joystick bu arada.
Reloading!
Bu şekilde joystick'inizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Full H S gidiyor ama eğil kalk her zaman iyi oluyor bu arada.
Enemy down!
Eğil kalkı öneririm. Öyle yani. Buradan da Semih'e teşekkür ediyorum. Gece on iki videom yoktu. Geldi. Hatta video fikrini bile o buldu. Kalplerinizi esirgemeyin bu arada. Bir kalp attınız Semih'e bu arada. Yine B S gitti.
Nice shot!
Yani joystick olmasa da aim'imiz fena değildi. Şimdi başka ne taktikten bahsedebiliriz arkadaşlar? Şöyle neyi? T D M taktiği olarak. Yani yine ince pik. Bu arada böyle durumda hemen bir geri çıkacaksınız. Drop shot olabilir. yüz on can tabanca yemedik demeyiz. Hadi bakalım. yüz on vurmuşuz bu arada. on can kaldı. Güzel. H S vurdum zannettim ben. Hatta bir sıkmayı bırakacaktım da vuramadım.
Enemy down!
Yine ince pikin faydasını gördük.
Cover me!
Yani adam bizi göremiyor bile arkadaşlar. İnce pik attığınız takdirde. Ee, başka neyden? Bu arada burada, burada da bir taktik göstereyim. Burada böyle canı bir bu arada.
Expired!
Güzel bir vuruş yapacaktım ama piklemedi.
Reloading!
Neyse. Şuradaki taktiği gösterecektim acaba da yanlış taraftan mı göstermeye çalışıyorum? Burada duruluyordu lan. Neyse. Bir drop shot deneyelim.
Target down!
Yine eğil kalk yapıyoruz. Güzel. Bu şekilde arkadaşlar. Sonra burada hani bu ortada bir uygulayabileceğiniz taktik olarak yine buraya ince pik atabilirsiniz bu şekilde. Her türlü alırsanız. Burada kaldıysanız eğer, burada duruyorsanız bu şekilde şuradan hoplayarak, buradan ince pik atarak falan vurabilirsiniz. yüz on altı vurduk bu arada. H S gitmedi. H S gitti diye bıraktım ama. Yani bu şekilde oynayabilirsiniz. Mesela bu, bu bölgede sıkıştırdıysa rakibiniz eğer sizi. Eğer soldaysa sağdan, yani bunları da anlatayım. Ne olur ne olmaz. Böyle birkaç kere fakeleyeceksiniz. Sonrasında arkadaşlar adamın açığını bulduğunuzda
Cover me!
gitmedi. Scope'u açtı. Bu arada aim'im gitti. <laughs> Güzel. <laughs> Aim'imi kontrol edemedim. Yani o şekilde arkadaşlar. Fantezi yapalım derken toparlayamadık. Başka anlatabileceğim bir şey T D M için. Yani yine bu böyle yerlerde arkadaşlar ince piki deneyin.
Reloading!
Mesela
The blue team is in the lead.
sonra başka hani üçüncü şahıs izlememeye çalışın arkadaşlar. Üçüncü şahıs izlediğiniz sürece kendinizi geliştiremezsiniz. Yine bir joystick kullanımını göstereyim bir kere daha.
Uzak mesafe göstermeye çalışıyorum. Ondan çok ilerlemiyorum ama. Aynen duydum.
Target down!
Gördüğünüz gibi Y S üç dört body'yi de aldık. Yeniden bir kere daha. Bakıyorum nerede. Evet. Burada scope açmanızı öneririm ama benim gibi kolsuz açmayın.
Cover me! Dead!
Yine doğru zamanda hoplayarak
Reloading!
hallettik. Son bir kere daha eğil kalk, bir kere de pik yapabilirsem yaparım derken öldük hadi.
The blue team leads with thirty seconds left.
Son otuz saniye. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Cidden desteklerinizi bekliyorum. bin abone olduğumuz takdirde gelişmemiz bir hayli hızlanacak. Onun için desteklerinizi bekliyorum. Ne yapmışım? Tekliği almışım.
Expired!
Az daha ölüyorduk. Son on üç saniye bir kere daha gidiyorum. İnce pik deneyeceğim bir kere daha. Buradan çıkar.
Cover me!
Ama canım azdı, onun için denemedim.
Clear!
<laughs> Tabancayla alıyordu lan az daha.
Blue team victory!
Evet. Dediğim gibi arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada Semih salarak oynadı çünkü yani amaç V S değil, dostluk V S'si bile değil. Konu size nasıl T D M'de hani H S'ler nasıl atılır, joystick nasıl kullanılır, eğil kalk nerede kullanılır ve hani ince pik nasıl kullanılır, bunlarla ilgili birazcık bilgi vermeye çalıştım. Eğer kaymalısını istiyorsanız onu da çekerim arkadaşlar. Ben kaymalıda birkaç tık daha iyiyim. Onda daha iyi bilgiler verebilirim. Kaymalıda çok daha iyi taktiklerim var. Bildiğiniz gibi ben hani T D M oyuncusu değilim ama her türlü oyuncu her yerde oyuncudur yani arkadaşlar. Öyle. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.